Yüzyılın işbirliği karşınızda. Furkan Fragrance
Ve Berkay Fragrance.
karşınızdayız.
Bugün farklı konseptte video çekeceğiz. Yanımızda e, parfümler getirdik ama ne parfümler getirdiğimizi bilmiyoruz. Bunu koklatıp e, tahmin etmeye çalışacağız bakmadan.
Bakalım nasıl şeyler çıkacak. Böyle içeriklerin devamlı gelmesini istiyorsanız bizi de takip edebilirsiniz. Furkan bu arada yeni bir YouTube kanalı açtı. İsim yine aynı, Furkan Fragrance. Oradan da takip etmeyi unutmayın.
Berkay Fragrance'ın da hem TikTok'tan hem YouTube'dan Berkay Fragrance adıyla takip edebilirsiniz. O zaman başlayalım. İlk olarak sen başlayabilirsin istersen.
Evet, hadi başlayalım.
Ben arkamı dönüyorum parfümleri görmemek için.
Evet, önce neyden başlayalım? Furkan Bey.
Sen bilirsin. Ben şu an görmüyorum.
Evet, ilk parfümümüz.
Bakıyorum. Tahmin etmesi kolay bir parfüm zor mu?
Orta şeker. Çok aşırı kolay diyemem. Çok zor da değil ama bence. Nasıl bir izlenim, nasıl bir koku sence bu?
Oud alıyorum gibi.
Evet.
Var mıdır?
Var. Doğru. Udu var.
Odunsu bir koku.
Doğru. Güzel.
Tom Ford Oud Wood olabilir mi?
Tom Ford olduğu doğru. Udu değil ama.
Oud Wood değil, bir dakika.
Değil. Tom Ford D N A'sını taşıyor demek ki.
Tobacco Vanille de değil sanki.
Yok. Değil.
Değil, evet.
Tobacco Vanilla değil. Bir de şöyle bir ipucu vereyim sana. Bu parfüm kışlık bir parfüm değil.
Değil.
Yazlık bir parfüm.
Yazlık parfüm.
Ud, ud notası barındıran yazlık parfümleri düşün. Ve yine Tom Ford'dan bir parfüm.
Oud notası barındıran yazlık.
Çok özgün bir parfümdür. Seveni çok sever. Ben de çok severim bu parfümü.
İçinde oud kelimesi geçiyor mu?
Geçiyor.
Oud tobacco mu?
Değil.
Değil. Bilemedim. Söyleyebilirsin.
Söylüyorum. Oud Mineral. Tom Ford Oud Mineral parfümü bu.
Oud mineral.
Bu böyle yine kalon denilen sentetik marin notası var içerisinde. Sucul tabiatı var ve tuzlu bir parfümdür. Tuzu çok çağrıştırır koklarken. Sen marin parfümleri çok sevmiyordun.
Yani benim, çok benim tercih edebileceğim bir koku değil ama güzel, başarılı.
Ve bunun udu naif. Öyle çok hayvansal tabiatta bir udu yok.
Evet, değil.
Kururken de giderek böyle tatlanarak kuruyan bir parfüm. Bence çok güzel bir parfüm. Yaz için güzel seçeneklerden, kalıcılığı ve performansı da güzel bir parfümdür.
Evet.
Evet. Şimdi Furkan'a geçelim. Sen bana bir tane koklat.
Öyle mi? Bir sen bir ben gibi mi oldu?
Bir sen bir ben yapalım. Bak böyle.
Tamam. Benimki zaten dekant şu an, baksan da <laughs> çok bir şey görmezsin.
<laughs> Okey. Abi yarısı havaya gitti.
Aynen. Havaya gidiyor. Biraz daha yakından sıkayım. Bir design, designer diyeyim, evet.
Designer bir parfüm. Klasik bir D N A'sı var.
Evet.
Acqua di Gio'ya benziyor.
Evet, doğru.
Acqua di Gio Profondo mu?
Doğru.
Tamam. <laughs>
Acqua di Gio Profondo e, yazlık e, sucul bir parfüm. Az önce akuatik parfümleri çok sevmediğimi söylemiştim ama Profondo benim sevdiğim nadir e, deniz kokulu parfümlerden bir tanesi. Narenciyeli bir tabiatı da var.
Sen ne düşünüyorsun Profondo hakkında?
Profondo benim Acqua di Gio line'ında çok sevdiğim parfümlerdendir. Profumo çok güzeldi bu arada. Profumo Profumo bir numaramdı ama üretimden kaldırıldı.
Profumo'yu daha mı çok seviyorsun?
O daha böyle koyudur.
Evet. Evet.
Kuruması koku profili.
Profumo biraz daha diğer mevsimlere hitap ediyor gibi. Profondo tam yazlık.
Dört mevsime daha. Aynen öyle. Profondo tam yazdı. Güzel. Böyle yine mineralimsi, marin, ud mineral kadar ağır değil. Kullanımı daha kolay, hafif, narencili güzel bir parfüm. Furkan'ın da favorilerinden olduğunu biliyorum. Güzel bir seçim. Biz yazlık için güzel bir parfüm. Ben de tavsiye ederim.
Şimdi sen sıkıyorsun.
Hadi bakalım. Geçelim varım ikiye. Şimdi sana biraz daha kolay gideyim mi bu sefer?
Olur. Biraz daha kolaylaştıralım.
Hadi bakalım. Bu daha kolay olacak. Döndür kafayı. Şişeyi de göstereceğim çünkü.
Tamam.
Buyurun Furkan Bey.
Bu sefer biraz çiçeksi bir parfüm geldi.
Aromatik bir tabiatı var. Tam çiçeksi demeyelim de aromatik bitki tabiatı vardır bu parfüm. Erkek parfümü bu arada. Unisex bir parfüm değil bu. Direkt olarak erkek parfümü.
Designer değil mi?
Designer. Bu aralar çok popüler bir parfüm.
Hmm.
Çok sorulan parfümlerden bir tanesi. Ben de çok tavsiye ediyorum bu parfümü. Yaz ayları için.
Çok hafif bir parfüm.
Hafif, hafif aromatik, tatlı profili de var.
Evet, tatlı profil var ama çok baskın değil.
Evet. Marka tahmin etmeye çalış mesela. Hangi markadan bir parfüm olabilir bu?
Versace olabilir mi?
Yok, değil.
Versace.
Bu bubblegum izlenimini alıyor musun bundan da?
Biraz, evet.
Cikletimsi bir tema var mı? Tamam, cikletimsi temayı işleyen parfüm markalarını düşün.
Var. Hmm.
Oralardan git. Sana bir ipucu.
Yani çok ciklet değil de çok tatlı bir koku değil ama biraz andırıyor, evet.
Invictus gibi böyle aşırı tatlı değil ama onun D N A'sına göz kırpan bir profili var. O kadar tatlı olmasa da çünkü Invictus'ta benzer bir notası var bu parfümün.
Hmm.
Freshliği de var. Ondan ötürü biraz bana andırır onun profili ama daha farklı bir parfüm. Telefon uçacak.
Yves Saint Laurent olabilir mi markası?
Yok.
Değil. Biraz Myself mı acaba dedim ama Yves Saint Laurent değil deyince
Değil değil. Myself değil. Nasıl bir ipucu verebilirim? Ha, şöyle bir ipucu vereyim. Firma Amerikan menşeli.
Tom Ford değil.
Yok. Değil.
Amerikan menşeli başka ne var? Hugo Boss?
Yok. Tamam, markayı söyleyeyim.
Markayı söyle bana.
Carolina Herrera.
Carolina Herrera. Bad Boy.
Bad Boy hangi flankte?
Cobalt.
Cobalt. Aynen. Bad Boy Cobalt'tı parfüm.
Biraz zorlama da olsa en azından.
Nasıl bir parfüm sence?
Bence bu parfüm yazın ve ilkbaharda ve hatta sonbaharda da kullanılabilecek bir parfüm.
Doğru.
Hafiften tatlı bir teması olsa da dediği gibi Invictus'u biraz andırıyor. Ama Invictus'tan daha iyi bir parfüm bence.
Katılıyorum.
Ben bunu tavsiye ederim. Cobalt zaten sevdiğim bir kokudur.
Ben de zaten hani Eros Invictus'a takılı kalmış arkadaşlar direkt olarak bu parfümü öneririm. Güzel parfüm.
Güzel.
Furkan nasıl ya?
Şimdi sıra bana geldi bakalım. Geliyor. Sen bence buna bakma, rengi var çünkü renginden anlayabilirsin.
Üzerine yazıyor mu? Ha, okey. Bak.
Tamam, sıkıyorum. Şöyle vereyim.
Labo D N A'sı var. Jean Paul Gaultier bu. Çok net ne oldu.
Doğru. Bakalım hangisi?
Pudrası yoğun. Eau de toilette değil bu. Le parfüm.
Evet doğru. Le parfüm. Bugün Jean Paul Gaultier Paradise Garden'a da baktık. Onun da buna benzerliği var ama e, Le Velo Parfüm biraz daha tatlı, daha pudramsı bir koku. E, dolayısıyla daha tatlı olduğu için aslında soğuk havalarda da tercih edebilecek bir parfüm olmuş oluyor.
Hı hı.
Yazın da tercih edilebilir tropikal havasından dolayı. Ama çok sıcaklarda belki kullanılmayabilir. Benim severek kullandığım bir parfüm.
Mesela şey düşünüyor musun? Le Male parfümü seven bunu yine kullanabilir mi dört mevsim sence?
E, Le Male parfümle çok benzemiyorlar aslında ama e, seven bence bunu da sevebilir düşündüğüm zaman.
Yine o pudralı hafif tatlı profili var ya.
Evet.
Le Male parfüm.
Evet, o Jean Paul Gaultier parfümlerinde olan.
Evet. Klasik D N A.
Evet.
Birisi biraz daha kalın, koyu profilde. O yüzden diyoruz zaten dört mevsime uygun diye.
Evet.
Bence Le Male parfümü seviyorsanız bunu da dört mevsimlik parfüm olarak kullanabilirsiniz. Güzel bir seçenek.
Şimdi diğerine geçelim, sıra sende.
Hadi.
İnşallah bu sefer tek de tahmin edebilirim.
Parfüm kokladığından eminim bu arada. Bunu koklatacağım şimdi sana. Evet. Furkancığım buyurun.
Ama bu da yine dar bir koku, karanlık bir koku.
Okey. Sentetik ud notası var bunun içerisinde ama udun kullanımı biraz daha farklı bu parfümde.
Evet. Klasik bir oud parfümü değil ama ağır bir parfüm.
Değil. Sence kışlık bir parfüm mü?
Kesinlikle. Yani o Oud Mineral'deki yazın kullanılabilirlik tabiatı bunda yok.
Okey.
Bunda o bazı oud parfümlerinde olan hafiften böyle oyun hamurumsu e, hava bunda biraz var.
Hı hı.
İlk tahminimi Musc Ravageur'den yine kullanmak istiyorum.
Frederic Malle.
Evet.
Yok değil.
Değil mi?
Değil. Musc Ravageur'un lavanta ve karanfili çok yoğun.
Evet. Daha baharatlı.
Evet. Daha oryantal temalı o. Bu, bu çok farklı bir parfüm ya. Tam olarak bir nota kombinasyonu koyması zor bir parfüm, öyle söyleyeyim. Çok baskın olarak bir tane notası var. Onun ismini söylersem direkt olarak anlarsın bence hangi parfüm olduğunu. O yüzden söylemeyelim.
Oud mu, oud mu diyeceksin?
Udu çağrıştıran bir nota. Sentetik bir nota. Doğal bir nota değil.
Ambergris mi yoksa?
Yok, ambergris değil.
Ambroxan? Değil. Değil. Bu da benzer.
Böyle reçinamsi, hafif topraksı bir ud çağrışımı yapar bu nota. Son zamanlarda popüler notalardan bir tanesi dediğim gibi. Ve bu parfüm bu arada çok popüler. Bir tane daha ipucu veriyorum sana. Niş bir parfüm. Ve fiyat skalası olarak düşük niş parfümlerden.
Hmm.
Giriş seviyesi için ben bunu çok öneririm mesela. Elindeki parfüm.
Memo mu markası?
Değil.
Değil.
Değil. Bir tane daha ipucu vereceğim, bu sefer bileceksin. Kokusu Ganymede'e benzer. Ganimet daha temiz bir kokudur.
Ganymede'e benzer.
Temiz mineralimiz. Bu biraz daha böyle tıraşlanmamış, keskin hatlı bir versiyonu gibi Ganimet. Mesela Kurmaz Ganymede'e çok benzer bu parfüm.
Evet, Ganymede'e benziyor. Mar
Yine aynı parfümörden çıkmış bir parfüm.
markası ne?
Essential Parfum.
Tamam. O zaman Boğaz Imperial.
Evet. Boa Imperial. Nasıl bir parfüm peki sence?
Yani Ganimet de aynı şekilde. Ganimet de Boğaz Imperial de aslında çok bana uyan parfümler değil. İçin, içinde o deriyi andıran nota.
Akigalawood.
Ee, Akigalawood mu bahsettiğin şey o muydu?
Söylediğim aynen Akigalawood notası. Deri diye tabir ettiği notanın izlenimini o nota veriyor aslında. Akigalawood. Hem hafif hayvansı hem hafif ud tabiatına kaçar. Biraz böyle koyu bir tabiat katar ve böyle vetiveri de çağrıştıran topraksı bir izlenim de katar kurumasını. Öyle o tarz bir nota. Akigalawood. Güzel bir parfüm. Ben severim. Kız arkadaşımın bu arada bir numaralı parfümlerinden elinde tuttuğu. Çok sever bu parfümü. Benim üzerime de çok yakıştı.
Ya genel beğeni aslında çok açık bir parfüm değil.
Değil. Değil.
Ama seven sever yani. Çok sevenler var bunu.
Değil.
Bana hitap etmiyor diyebilirim.
on üzerinden kaç puan?
Ben on üzerinden koku olarak altı veririm. Ama kendi adıma. Evet.
Öyle öyle. Parfüm göreceli her zaman söylüyoruz. Benim için sekiz buçuk falan. Öyle söyleyebilirim. Güzel bir parfüm.
sekiz buçuk gayet yüksek bir puan.
Farklı bir parfüm.
Evet.
Farklı bir şey yapıyor parfüm. Ben farklı bir şey yapan parfümlere bayılırım.
O zaman sıradaki parfüme geçelim.
Sıradakine geçelim.